Herkese merhaba arkadaşlar. Gerçekten çok mutlu bir sabah uyandım arkadaşlar. Gerçekten hala konuşmakta zorluk çekiyorum. Gerçekten bugün çok mutluyum. Çünkü bugün sabah uyandığım zaman gerçekten bir baktım 1000 abone olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Bu zamana kadar bana yardım edenlere ve bana destek olanlara çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu videoyu sizin hem hatıra amaçlı hem de böyle konuşmak amaçlı hem de size alınan şeyleri göstermek amaçlı çekiyorum. Kesinlikle kötü bir niyetim yok arkadaşlar. Bu zamana kadar gerçekten çok linçlendim. Bir o kadar da sevildim. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Size iyi günümde, kötü günümde her şeyimi sizinle beraber yaptım. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Bu arada antilerim de çıktı ama antilerim beni yenemedi. Bunu da söylüyorum. O zaman ilk bana alınan hediyeyi gösteriyorum arkadaşlar. Hem böyle muhabbet etmiş oluruz. Kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Gerçekten ben yoga yapmayı seviyorum. Yani nefes egzersizleri falan yapmayı daha çok seviyorum. Ben de yani bana da böyle bir hediye alındı. Şu bantları tutacağım. Çok güzel bu arada, gerçekten kaliteli. Bayağı iyi duruyor. Şöyle çıkartalım. Bekleyin ben şimdi. Bakın şöyle kocaman bir şey. Bayağı iyi. Şimdi ben bunu durayım. Çünkü daha bir şey yapmayacağım. Böyle arkadaşlar her sabah 6'da kalkıp güneşi falan şey yapacağım. Böyle meditasyonumu yapacağım. Çünkü ben gerçekten artık kendimi tutamıyorum. Şöyle bir şey yapayım. Şuradan bir şey yapalım. Bandımızı geçirelim. Ay. Hadi. Okey. Yaptım. Şu kenarda dursun. Artık hediyem. Bu hediyeyi açtım ama olsun bekle. Saçım, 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 saçım. Bakar mısınız bu çantanın güzelliğine? İç bayağı büyük. Şurada ben bir şeylerimi koymuştum. Şurada bir cebi var. Hepsini bugün aldık bu arada. Burada bir cebi var. Şurada bir cebi var. Bir de şuralarda iki cepleri daha var. Şimdi bakın şunun içinde bir şeyler var. Bunları şimdi sizlerle beraber açacağım. Biraz böyle dursun telefonum. Evet, bu var bir tane, bu hediye paketli. Bunu kendime aldım arkadaşlar. Bunu yani bu şey böyle valiz kirlenmesin diye aldım. Eyfel Kuleli. Şimdi beraber açıyoruz. Nereden açılıyor? Hı.
Böyle. Çok güzel. Bakar mısınız? Ben bunu biliyorum arkadaşlar. Şimdi ben size bunu söyleyeyim. Bakın bu şöyle bir şey arkadaşlar. Anladığım kadarıyla. Bekleyin, ben bunu şey yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben bunu şimdi baktım. Arkadaşlar bu şöyle bir şey. Bu bakın şöyle duruyor. Araba şeklinde bir radyo. Pembeli mavili bir radyo arkadaşlar. Ben zaten bunları biliyorum. Şimdi size göstereceğim. Bluetooth'lu hem radyolu. Böyle hani arabalarda oluyor ya, şöyle açalım. Yanlış açıyormuş. Oha, benim odama çok yakışacak. Aba. Bekleyin. Anam, kırmadan. Bir tane, iki tane bağlama kablosu, bir de şarj kablosu gibi bir şey çıkıyor, iki tane. Bunları içine koyuyorum. Açayım. Wow, çok tatlı. Bakar mısın? Bir dakika ama. Benim bakın şimdi. Gerçekten dokunuş geliyor mu? Gerçekten gidiyor, şaka gibi. Bakın şimdi. Şu an açılıyor. Bakar mısınız? Bakar mısınız?
Bluetooth mode. The radio mode.
Bu ses, bu radyo.
Bluetooth mode.
Kapattım. Bu şekilde bir araba. Çok tatlı duruyor. Bakar mısınız? Bakın şöyle ben size göstereyim. Şu şekilde. Tekerlekleri var falan böyle. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Bu arada ben bunu da böyle ritim şarkımı açıp dinleyeceğim. Çok güzel duruyor. Bakın burada hoparlörleri var. Burada bir şeyler var ama bilmiyorum. Ha, burada şey var. Okey. Ambalajını sökeceğim şimdi. Bekleyin.
Şaka gibi. Çok mutluyum. Bakın böyle silecekleri falan da var. Gerçekten çok detaylı yapmışlar arkadaşlar. Bakın şurada böyle ses hoparlörleri var. Kapı falan açılmıyor ama bence çok tatlı ve karizma duruyor. Şimdi bunu bilmeyenler vardır. Ben bunu gerçekten çok tatlı duruyor. Bakın şimdi şurası açılış butonu. İkinci kez bastığınızda radyoya ulaşıyor. Üçüncü kez bastığınızda Bluetooth'a ulaşıyor. Dördüncü kez bastığınızda da kaydediyor açtığınız yere. Şurası bakayım. Şurası radyo değiştirme yeri. Şurası radyo değiştirme yeri. Pardon şurası evet. Burası radyoyu değiştirme yeri. Şurası hem sesi kısma hem sesi açma hem de kaydetme amaçlı kullanabilirsiniz. Burası da aynı şekilde. Sesi açıyorsunuz. Çok güzel duruyor bence. Çok lüks ve şık duruyor. Bence tam böyle ben bunu tam odamın şöyle kenarına koyarım. Gerçekten çok çok şık duruyor. Ben böyle bu tarz şeyleri çok seviyorum. Böyle çok huzur verici durur bence bakın. Ha böyle sürülüyor falan da yani. Ben bunu çok eğlenirim yani. Şimdi kutusuna tekrar koyacağım. Şöyle. Ve küçük bir konuşma yapacağım ama bu kutlama videosu değil. Eğer kutlarsam yarın kutlarım arkadaşlar. Ama ben en son herhalde şey diye demiştim. 1 milyonda kutlayacağım demiştim. Ama belki pasta keserim. Küçük bir pasta. Böyle koydum. Bakın kutusu bu şekilde. Ama benimki bu. Bakayım başka bir şey. Başka bir şey yok. Çok mutluyum. İyi ki varsınız. Gerçekten benim yanımda her zaman olduğunuz için çok teşekkür ederim. Fan hesaplarıma, bütün fan hesaplarıma çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Hiçbir zaman yalnız değilsiniz. Her zaman sizi destekliyorum. Derdiniz olur, derman olurum. Bunu hiçbir zaman unutmayın. İyi ki varsınız. Sizleri çok seviyorum. Artık bir aileyiz. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Bir K abone olduk ve hedeflerime ulaştım. Herkes bana şey dedi. İşte beni kale almadılar daha doğrusu. İşte bazı sınıf arkadaşlarım işte ay sen bunu olacaksın diye arkamdan güldüler bence. Biliyorum yani güldüklerini de biliyorum yani duydum. Benim yanımda konuştuklarını da duydum. Sen işte bunu olacak mısın, edecek misin falan diye dalga geçtiler. Ama bakın hepiniz şimdi ağzınız açık kalsın. Antilerim buradan başaramayacaklarını tekrardan söylemiş bulunmaktayım. İyi ki varsınız. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Öptüm. Hepinize teşekkür ederim. İkinci hedefimiz 1000. 2000. O da yaparız. Onu da yaparız. Onu da yaparız. Her şeyi yaparız.